Arkadaşlar merhabalar. Bugün Kocaeli Erikli Tepesi'ndeyiz. Ee, kendimi çekemiyorum. Kamerayı e, çevirdiğim zaman videom aksamış oluyor. Kendimi göstermeyeceğim. Bu şekilde ben sizlerle burayı paylaşacağım. Çok güzel bir yer. İstanbul'dan çıktık. Sisli bir havamız vardı İstanbul'da. Ee, Kartal bölgesinde. Buraya gelirken e, bayağı bir yokuş çıktık. Çok güzel bir yolculuğumuz geçti. Yaklaşık bir buçuk saat sürdü manzaramız. Sosyal tesislerimiz Erikli Tepe, Kocaeli'ye ait bağlı bir ilçemizmiş. Ee, Kastamonular Derneği sağ olsunlar. Onlarla beraber geldik arkadaşlarla, başkanlarımızla. Ee, güzel kahvaltımızı yaptık. Oturduk. Çok güzel bir yer. Böyle bir yerle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Biraz hazırlıksız, hazırlıksız geldik daha doğrusu. Ee, şu anda kar yağıyor burada. Gördüğünüz gibi çok güzel manzarası. Şöyle çekiyorum. Bir taraftan da ayaklarım kayıyor, düşeceğim diye korkuyorum. Arkadaşlar çoluk çocuk o kadar güzel bir yer ki bayıldım ben buraya. Şu anda kar yağıyor. Şöyle yola, yola kadar çıkabilirsem kaymadan sizlerle Kocaeli'ye ait Erikli Tepesi'ymiş. Sosyal tesisler ve kar manzarası
Bilmem kaç metre denizin altından, altından o petrol sandıkları şey yukarısına bağladık.
bu mevsimde tabii ki vardır.
Ilgaz'dan gelen şey yerin altından, ta denizden kaç metre yerin altından.
Şöyle ben bayıldım arkadaşlar buraya.
O bir de
Hani gel, her gün gelme şansım olsa her gün gelirim.
altı yirmi kilometre su vardı.
Doğa temiz, kar.
Yazın buz gibi. Emir! Yardım lazım oğlum. Barkın koş, Emir abi sana bir şey diyecekmiş. Koş bir Emir abinin yanına git gel.
Çocuklar kayıyor.
Anne de oluyormuş, koş. Alamıyorum. Hazır mısın? Şimdi zeytin ağaçlarını kesmek için bir şey kılıfı altından meclisten geçmiyor çünkü bitiremeyecekleri biliyorlar.
Bayağı bir kalabalık geldik. Bir bakın.
Bir teknik değişikliği yaparak bu zeytin
Sevgili arkadaşlar, açıklamasını e, videomun açıklama kısmına yazacağım. Tam olarak neresi, neredeyiz? Ya bu şekilde kısa bir video sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz ve sizlere de tavsiye ederim. Bir hafta sonu, yani bu karın e, buradan bir ay, bir ay gideceğini sanmıyorum. Çok güzel bir manzara. Şimdiden sizlere hayırlı seyirler diliyorum. Hoşça kalın.